Alışverişler nasılsınız?
Merhabalar.
Avukat Ahmet Çabukel ben. İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanıyım. Burada esnaf gezisi yapıyoruz. İşte Bağlarbaşı mahallemizin esnaflarıyla bir e, görüşelim, e, konuşalım, bir selam verelim dedik. Sizler nasılsınız? Alışveriş mi yapıyordunuz? Nasıl gidiyor? Yaptınız mı alışverişinizi? Nasıl durumlar? Pahalılık var mı?
Evet yani.
He?
Pahalılık var.
Pahalılık çok. He, dur, önce şeye soralım, sana geleceğiz. Dur, esnafa geleceğiz şimdi. Vatandaşa soralım, alabiliyor musunuz İstediğinizi?
Yani istediğimizi alamıyoruz, evet. Yani yapacak bir şey yok.
Ne aldınız bugün? Ya ne ihtiyacın var?
Yani şimdi <laughs> hiçbir şey söylemese.
He? Niye?
Ayakkabı, terlik, çanta.
Söylesene ya, ne ihtiyacın var? Alamıyor musun ihtiyacını?
Ya. Ya
Anlatabilirsin derdini, sıkıntı değil.
Belli pahalılık var mı?
evet var.
Nasıl peki?
Ya.
Ne, ne yapıyorsunuz bu durumda?
Yani
Geçinebiliyor musunuz?
zor yani, istediğin şeyi alamıyorsun. Gıdadan doğru, giyimden doğru.
E, ev alışverişini ev, ev alışverişinizi yapabiliyor musunuz tam olarak?
İstediğin şeyi yapamıyorsun.
Mesela?
Her şeyde mesela pazarda olsun, alışverişinde, giyimde. Yani her şeyde.
Memnun musun şu anki durumda?
Şu an durumda memnun değiliz. Herkes gibi biz de memnun değiliz yani.
Eşiniz çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor.
Öyle mi? Ne iş yapıyor?
Eşim, eşim kaynakçı.
Şey, e, kazancı ne kadar?
Maaşlı.
Tahmin ne kadar? Kazancı ne kadar?
Maaş çalışıyor beş bin.
beş bin liraya çalışıyor.
Evet.
Peki o beş bin lira yetiyor mu size?
Yetmiyor.
Yetmiyor.
Evet.
Ev kira mı?
Hayır, evim kira değil. Ama kira da olsa da yani olmasa da yetmiyor yani.
Ne zamandan beri oturuyorsun aynı evde?
Aynı evde beş yıldır böyle aynı evde oturuyorum.
beş yıldan beri oturuyorsun. Evin yeni mi satın aldınız?
Yok, kendi evim.
beş yıl önce kimin, size mi ait? Kaç yıldır size ait?
Evet, beş yıl bize ait. Beş yıldır bize ait.
beş yıl ondan önce?
Ya ondan önce sattık yani.
Öyle mi? Siz, ha, siz satın aldınız orayı.
Ben kendim, evet kendim et satın aldım.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bugün olsa alabilir miydiniz orayı?
Hayır, alamazdık.
Alamazdınız değil mi?
Evet.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Var mı bir emriniz, yapacağınız bir şey var mı?
Vallahi <laughs> yapacak bir şey.
Bizden istediğiniz bir şey.
Vallahi bilmiyorum, inşallah iyi bir gelecek olur yani çocuklarımız açısından.
Sen?
Yani çocuklarımızın artık geleceğe dair bir umudu kalmadı yani.
Evet. İnşallah düzeleceğiz. Beraber düzeleceğiz.
İnşallah.
İnşallah hep beraber.
Hep beraber, el ele, kol kola.
İnşallah.
Kadınlarımızla beraber.
Ya bizden geçti artık. Yani çocuklarımız için yani.
Kadınların eli değmeden olmaz bu iş. Sizden geçmedi. Hala sizin elinizde.
Siz bizimle olun, bizimle beraber yürüyün.
Siz artık bir artık yeter deyin, dur deyin. Ya bir
Yeter derseniz
Yani e,
değişiklik şart deyin yani.
biz bu işi değiştireceğiz.
Doğru mu?
evet.
Buyurun.
İnanın gerçekten bu vaatte kalmasın istiyoruz. Yani başa gerçekten kim gelirse gelsin hani size bu vaatte kalmasın istiyoruz.
Evet. Vaat dinlemekten sıkıldık değil mi?
Evet, gerçekten vaat dinlemekten sıkıldık. Yani her konuda yani bir ev geçindirmek kolay değil maalesef şu günümüzün şartlarında.
Çalışıyor musunuz siz?
Çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Eşiniz?
Eşim çalışıyor, diş teknisyeni.
He? Yetiyor mu aldığı maaş?
Ee, yani yetmiyor. Yetiyor diyemem. Yetmiyor. Onların da işi çünkü çok zor. Malzemeleri dolarla aldıkları için. Yani çok zor. Bir belli bir fiyatla anlaşıyorlar.
Bugün aldığın yarın aynı fiyat alamıyorsun.
Ama dolar yükseldikçe maalesef ki onlar da yapamıyor.
Yetmiyor yani.
İnşallah bakın kadınların elinde hep beraber değiştireceğiz. Başka çaremiz kalmadı.
Hı hı. İnşallah. İnşallah. Tek umudumuz <laughs> biziz herhalde.
Mere, tek, tek umut sizsiniz ve e, sizin gibi kadın olan Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener.
<laughs> İnşallah.
İnşallah hep beraber bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Vallahi yani çiftçimiz de memnun kalsın gelecekte, hani o da umutlu olsun. Hani herkes kendi açısından, mesela esnafı da, işçisi de, herkes de kendi açısından geleceğe bir umutla baksın istiyoruz yani çocuklarımız, gençlerimiz yani.
Evet, inşallah hep beraber başaracağız bunu.
İnşallah hep beraber.
Geliyoruz, az kaldı. Teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah. Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı günleriniz olsun.
İyi günler.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Nasıl gidiyor?
İyi günler.
İyi misin?
Sağ olun.
Hamdolsun vallahi. Çok şükür.
Yaş kaç?
yirmi bir.
yirmi bir yaşındasın. Maşallah. Sen mi, senin mi burası?
Babam benim.
Babanın mı?
Aynen.
Allah'a esirgesin. Nasıl peki işler?
Hamdolsun da biraz pahalılık olduğu için yani müşteri fiyatını soruyor.
İnsanlar
Geri bırakıyor yani eski ayakkabımla idare edeyim ya da yırtık ayakkabımı yaptırayım. Tekrar kullanayım. Öyle yani. Şu anda aynen öyle.
ciddi mi?
Çok iyi diyemeyiz ama kötü de değil yani. Normal ilerliyor.
Peki e, en ucuz malın bir yıl önce ne kadardı?
Ayakkabı konusunda
Herhangi bir şey. En ucuz. Buradaki en ucuz mal.
on T L'ye, on on beş T L'ye terlik satıyorduk mesela.
Şimdi otuz T L mi oldu?
yirmi beş otuz T L. İki katı.
İki katına mı çıktı?
Aynen.
Bir yılda.
Aynen.
Aman yarabbim. Teşekkür ediyorum canım. Var mı bir isteğin?
Rica ederim. Canınızı sağ olun.
Gelecekten bir umudun var mı? Görebiliyor musun bir şey?
Şu anda göremiyorum ama ileride inşallah olur.
Gençlerle yürüyeceğiz kardeş. Tamam mı?
İnşallah.
Bu işi beraber yapacağız. Var mı bir isteğin?
İnşallah. Eyvallah, teşekkür ederim.
Dikkat et. Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Ya bu sene
Nasılsınız,
Yani dün, dün şey,
Ramazan'dan
iyisiniz inşallah.
gelinlik fiyatlar arttı mı?
dolayı biraz geç.
Aynı duruyor mu?
Gelinlik fiyatları yok, aynı duruyor. Geçen seneki fiyatlarla aynı.
Öyle mi? İyi maşallah. Nasıl peki? Siz daha önce de stok yapmamıştınız herhalde. Vardı.
Yok, stok yoktu. Elimizde olanlar vardı. Bir de sipariş geldikçe dikiyoruz yani.
Öyle mi? Şu an ne kadar en, en uygun fiyatlı gelinlik?
En uygun e, satın alması beş milyardan başlıyor misal.
Allah bugünümüzden geri koymasın.
beşten başlıyor. Ne kadara kadar gidiyor?
Evet. Onun bir sınırı yok yani.
Sınır.
Modele göre değişiyor yani.
Ciddi mi? Üst sınır.
on beş, yirmi, otuz fark etmez.
Ciddi misin? Üst sınır yok yani. Alt sınır var, üst yok.
Üst sınırı yok. Ast var, üst yok.
Bunlar. Vatandaşa soralım. Niye esnafa soruyoruz? Vatandaş ne diyor? Nasılsınız?
Çok da alım gücümüz yok yani.
Öyle mi?
Evet, <laughs> bir su lira, bir su bile yani iki T L olmuş. Ve Kahramanmaraş gibi bir yerde.
Gidişattan mutlu musunuz? Şikayetçi misiniz?
Yani çok da mutlu değiliz işte halk olarak. Ama zorlu günlerden geçiyoruz.
Çocuk var mı?
Bunu biraz halk olarak da idare etmemiz gerektiğini düşünüyorum tabii.
Öyle mi?
İnşallah aydınlık günlere çıkarız. Geçebilir miyim?
Siz evli evlisiniz.
<laughs> Evet, öyleyim.
Hamilesiniz, öyleymiş. Duyduk, haberini aldık.
Evet.
Hayırlı olsun öncelikle. Çocuk var mı başka?
Teşekkür ederim. Yok, ilk.
Öyle mi?
Evet.
Eşiniz ne iş yapar?
Eşim esnaf.
Nasıl peki geçinebiliyor musunuz? Yapabiliyor mu? Para kazanabiliyor mu?
İşte ucucuna.
Ucu ucuna mı?
<laughs> Evet.
Allah yardımcımız olsun inşallah. Beraber düzelteceğiz.
Amin.
Var mı isteğiniz?
Amin. Yok, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Allah'a emanet. Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olun.
İdare ediyoruz.
Ne yapıyorsun? Millet ne diyor? Bak pahalılık falan diyorlar.
Millet pahalılıktan şikayetçi abi işte.
Var mı? Pahalı mı?
Pahalı, aşırı pahalı.
Yapma ya. Ne diyorlar?
Hem bizim işler kötü. Millet alamıyor.
Senin işi de etkiliyor mu?
Tabii tabii.
Diyorlar ki olur mu öyle şey ya diyorlar. Vatandaş her şeyi alıyor diyorlar.
Yok abi ya, alakası bile yok. Ay sonu getiremiyorlar ki, nasıl alıyor?
Bir tane ablamız az önce şükret dedi ya. Çok güzel dedi. Herkes her şeyi alabiliyor dedi.
Yok abi ya.
Var mı Aslı?
Bilmiyorum abi. Zannetmiyorum yani.
<laughs> Sen hayır, sen işlerinden söyle.
Yani zannetmiyorum hiç.
Var mı? Alabiliyor mu herkes her şeyi?
Yani alım gücü çok düşük. Nasıl alsınlar ki abi? Alım gücü çok düşük.
Senin buradaki insanların ortalama şeyi nedir? Maddi durumu?
Asgari ücret zaten abi genelde.
Asgari ücret değil mi genelde?
Aynen.
Peki asgari ücretli olan vatandaşlar buradan istedikleri kadar diyelim aylık alışverişlerini yapabiliyorlar mı?
Hayır abi kesinlikle. Yapamıyorum.
Neyi bırakıyorlar mesela geldiklerinde? Buraya en çok neyi bırakıyorlar? Neyden feragat ediyorlar?
Neyi bırak? Yani abi temel gıda yani aldıkları genelde ondan sonra kolaymış, çikolataymış onlar kesinlikle yani almıyorlar. Temel gıda.
Almıyorlar. Çocuklar hiçbir şey alamıyorlar yani.
Hayır kesinlikle. Yani çaydır, şekerdir, bulgur yani kuru gıda, temel gıda onlar alabiliyoruz sadece.
Diğerleri yok.
Yok kesinlikle.
Beraber düzelteceğiz canım benim. Bu, bu gençlerden geçer bu iş.
İnşallah abicim.
Var mı isteğin?
İnşallah.
He, Allah'a emanet.
Yani sağ ol abi sağ olasın.
Kendine iyi bak. Hadi bakalım hayırlı işler olsun. Ne yapıyorsun?
Ortalık iyi değil.
Ne satıyorsun? Kombi.
Kombi, doğalgaz, seri tesisat işte.
He, nasıl peki durumları?
İyi değil yani ortalık. Yani şu an esnafları geziyorsunuz. Biri kalkıp da bizim halimiz iyi diyemez yani, yalan söyler.
Yo dedi ya bir tane ablamız her şeyi alıyoruz dedi. Çok şükür dedi.
Kim o?
Hemen birkaç dükkan aşağıda bir ablamız.
Plastikçi mi?
He?
Plastikçi mi?
Gelinlikçi.
Abi onun hepsinden daha işi bozuk. Yalan söylüyor. <laughs> Valla bu yani bilmiyorum, ortalık pek iyi değil ama inşallah iyiye gider yani.
Gider mi umudun var mı?
Pek de umudumuz kalmadı.
Yok değil mi?
Aynen.
Ya biz zaten hükümetin eee, uzun zamandır izliyoruz. Şu kapıyı kapatın abi ya. Arkadaşım içeri zor zar zor soğuk.
Ayakta tutmayayım sizi, buyurun.
Yok gideceğiz. Şimdi hükümetin zaten siz şeyle ilgili, vatandaşla ilgili verebileceği hiçbir şey kalmamış. Söyleyemiyorlar, hiçbir proje üretemiyorlar.
Aynen.
Yani söyledikleri her şeyin altı boş çıkıyor maalesef.
Aynen.
Vatan, vatandaş da bunu görüyor. Ha sen görmüyor musun yani?
Yani
Sen şimdi bu onların e, bir şey üretemeyeceğini, artık bir şey veremeyeceğini görebiliyor musun?
maalesef.
Görüyorsun değil mi? İşte onun için de
Ya şimdi şu şekilde aslında hani yine önümüzde seçim var.
tabii.
Pek siyasete girmek istemiyorum ama e, yani kimi kime vereceğiz? Yani tek benim için değil, bütün insanların kafasındaki soru işareti bu.
Şimdi İYİ Parti'de çok güçlü bir, ben İYİ Parti il başkanıyım. İYİ Parti'nin kadrosu çok güçlü.
Evet.
Çok kaliteli bir kadrosu var. Özellikle ekonomi kadrosu, kalkınma kadrosu inanılmaz iyi. Yani hukuk hukuk kadrosu, ad- adalet kadrosu inanılmaz iyi.
Evet.
Yani bu dört konu özellikle Türkiye'nin zaten ihtiyacı olan dört konu. Bunların bu- e, içindeyiz. Zaten birebir çalışıyoruz. Tarım komisyonlarımız var, çalışıyorlar. Sanayi komisyonlarımız var, çalışıyorlar. Her konuda enerjiyle ilgili bile. Her konuda çalışıyoruz. Zaten sen enerjinin içindesin aslında bir taraftan da.
Aynen aynen.
Yani e, inan bana büyük bir rahatlama gelecek. Hep beraber bunu başaracağız.
Abi milleti ikna edebilmek için inandırmanız lazım.
Evet.
Yani şu an hani dedim ya, çoğu insanın kafasında soru işareti var. Yani baştakine vermek istemiyorlar ama ya kim var kime verelim? Yani milleti, insanları güvendirmek lazım.
Doğru. Şöyle projelerimiz aslında her hafta genel başkanımız grup toplantısında açıklıyor. Hiç dinlediniz mi grup toplantısını?
Ya benim siyasette pek işim olmuyor.
İşte ya doğru, haklısın.
Aynen.
Her hafta grup toplantısında bir pro, bir program açıklıyoruz.
Evet.
Ee, ve o programa bir proje Açıklıyoruz ve bunu insanlara duyurmaya çalışıyoruz. Zaten bizim sabah akşam yayın yapan televizyon kanallarımız maalesef yok.
Evet.
Ondan dolayı da biliyorsun ancak bu şekilde yapabiliyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz e, İYİ Parti olarak sahadayız. Anlatmaya çalışıyoruz. Derdimizi anlatıyoruz. Biz dinleyin istiyoruz.
Evet.
Sizin anlatmanızı istiyoruz. Ama gençlere şöyle bir şey düşer. Artık bu günümüzde yaşadığın koşulların içindesin zaten. Sen de birebir artık bunun bir parçasısın.
Evet.
Beraber yaşıyoruz çünkü.
E aynen.
Benim yaşadığım ortamın aynısını sen de yaşıyorsun.
Aynen.
Benim alım gücüm kadar senin de alım gücün var. Aynı şeyi çünkü aynı fiyata alıyoruz.
Yani.
Çünkü aynı yerde yaşıyoruz.
Yaşam çok zorlaştı.
İşte e, bunu artık şunu yapması lazım bence gençlerin. Bizim aslında en büyük isteğimiz bu. Yaptıklarını da düşünüyorum büyük kısmını. E, artık sizin kendi araştırmanızı yapmanız lazım. Bir telefon alırken e, bakıyorsun hangisi daha iyi, ne kadar, e, nerede ne kadar satılıyor, ne kadar vergisi var, bunları bile biliyorsun.
Evet.
Ama ülkedeki seçim yapacaksan onun projesini, onun e, çalışmalarını, onun her şeyini görmek zorundasın. Bu artık hepimizin boynunun borcu. Özellikle gençlerin.
Aynen.
Özellikle gençlerin bu anlamda size çok iş düşüyor. Çevrenize, arkadaşlarınıza bence bir araştırma yapın. Ya biz de yanlış yönlendirmiş olmayalım, olmayalım. Siz bakın, izleyin. Hangisi daha iyi, daha uygunsa sizin için ona oy verin. Ama dediğim gibi iyi kadrolar çok güçlü.
Ya biz işimizin gereği çok geziyoruz ya. İnsanlarla böyle çok muhabbetimiz falan oluyor. İşte böyle ara sıra olmasa bile siyasetten konu açılıyor. Yani şu anda milletin yüzde seksen böyle dinliyorum. Yüzde sekseninin derdi işte nasıl olacak, nereye gidecek? Yani dediğim gibi insanları güvendirdikten sonra emin olun kazanırsınız.
Evet.
Ama güven çok önemli.
Onu vermeye çalışıyoruz.
Aynen. Kazanmak için güven.
Onu vermeye çalışıyoruz kardeşim.
Memnun oldum tekrardan.
Var mı isteğin? Allah'a emanet.
Bir şeyler ikram edelim ya.
Teşekkür ederiz. Devam ediyoruz kardeşim.
İnşallah yine beklerim.
Mutlaka gelirim. Tamam mı?
Peki sağ olun.
Allah'a emanet. Biz de bekleriz.
Sağ olun.
Tamam, sağ olasın.
İnşallah geliriz.
Uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Allah'ım iyilik versin.
Devam.
Durumlar nasıl? İşler nasıl?
İyi. Çalışana iş çok.
Çok mu? Peki ne yapıyorsunuz?
Ha.
Ne ne bu? Ne yapıyorsun sen?
Her şey, her şeyi yapıyoruz.
Dolap mı yapıyorsun? Ne kadar mal, mesela ne kadar mal oluyor bu dolap?
Dolap yapıyoruz, sedir yapıyoruz. Bu bin liraya çıkıyor bu.
Bin liraya çıkıyor.
Hazır raf.
Şey ne kadar? Bunun plakanın e, tabla ne tabla mı diyorsunuz?
sekiz yüz civarı şu an.
sekiz yüz lira mı?
Şu anda öyle evet.
Ne kadar?
He, tabaka.
Tabakası kaça, kaçtan çıktı sekiz yüze?
He. Ya ona bakarsan geçen sene iki
Vallahi
Kaçtan geldi?
yüz iki yüz küsürlerdeydi.
iki yüzden iki yüzden sekiz yüz, yüzde üç yüz arttı.
iki yüz küsürdeydi. Evet.
Peki o yüzde üç yüz artış sizin maliyetlerinize yansıdı mı?
Ya muhakkak.
E tabii mutlaka.
Muhakkak.
Nasıl yansıdı mesela?
Ya her şey de yansıyor yani.
Üretirken ne yapıyorsunuz?
Yani elektrik.
Üstüne koyuyorsunuz.
Ya mecburen.
Vatandaş bunu alabiliyor mu?
Vallahi alan alıyor, almayan da sıkıntı yok.
Vallahi şu anda yani hakikaten bak çok zor durumdayız. Tamam, benim iş yerim de yukarıda.
Aynı iş.
Ama şöyle rahatlığa bakıyorum ben.
Millet harcıyor yani.
İnsanlar çok rahat.
Rahat mı?
Sıkıntıyı çeken biziz vallahi. Esnaf, küçük esnaf. Yoksa topluma asgari ücretten çalışan bizden çok rahat.
Küçük esnafın tamamı dertli ya maalesef.
Ha, yani küçük esnaf.
Neden? Neden küçük esnaf dertli?
Aha.
Niye diğerleri dertli değil?
Şimdi şöyle ben bakıyorum, tamam mı? Genel olarak bir çarşıya iniyorum, arabayı koyacak yeri yok. Bir parka gidiyoruz, oturacak yeri yok. Tamam mı? Kriz var mı? Var. Zorluk var mı? Var. Ama insanlar çok rahat.
Mesela nereden biliyorsun rahat olduğunu? Nasıl çıkartıyorsun?
Ya nereden biliyorum rahat olduğunu? Bir çocuğunu alırken mesela adam asgari ücretle çalışıyor. Altında arabası var. Çocuğu okuldan hanımı gidip alıp geliyor. Çok var mahallede tanıdığım mesela benim bu şekilde.
Yani yani şey şey.
Ya, yakıtlar arttı, gidip alıp gelebiliyor mu?
Evet, yani ben ben kendi arabama binmeye tedirgin oluyorum.
Lükse çok girdik hepimiz o.
Adama bakıyorum fabrikada çalışıyor ama arabadan hiç inmiyor.
Niye onlar da seninle aynı ülkede yaşıyorlar? Aynı şey, aynı fiyata yakıt alıyorlar. Aynı vergiyi veriyorlar.
Aynı ama
Aynı sigortayı ödüyorlar.
Ama ne oluyor bu sefer?
rahatlar işte. Rahatlar.
Geliyor benden borca mal alıyor, parasını ödemiyor.
Rahat.
Ötekinden gidiyor mal alıyor, parasını ödemiyor.
Rahatlar. Rahatlar.
Bu iş buna benziyor.
Vallahi işte.
Bak çok özel bir şey söyledi.
Yani.
Ne oluyor anlamadım. Bir daha söyle.
Aciliyetli olanlara ödüyor, aciliyet olmayana ödemiyor. Bu iş bu kadar basit.
Peki ne oluyor, ne oluyor daha sonra?
Ya ne olacak işte, ortalık karman çorman oluyor.
Olan küçük esnaf oluyor.
Ha, yani.
Olan bize oluyor ya.
Bana olan borcunu sallıyor, erteliyor.
Biz
Demek ki rahat değiller.
Diyor, rahat da.
ben on bir yıllık on bir yıllık esnafım. on bir yıldan bu yana, tamam mı? Biz önce orta halli insan vardı. Onlar da bizim gibi insanlar. Zengin fakir. Şu anda zengin fakir var. Orta halli kalmadı. Ne bizi fakir sınıfına koyuyorlar ne de zengin sınıfına koyuyorlar. Bizim öyle. Şu anda öyle. Bakalım abi inşallah hayırlısı. İyi yoluna girecek bakalım.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Var mı isteğiniz?
Evet, canın sağ olasın.
<laughs>
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler.
Avukat Ahmet Çabukel ben. İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanı. Şöyle bir dolaşalım, bir selam verelim dedik. Nasıl gidiyor?
Hoş geldin.
Ne var ne yok?
Sağ olasın Ahmet abi. Sağ ol abi.
İşlerin nasıl?
Ayaklar.
Durumların nasıl? Hayatın nasıl?
Buna şükür abi.
He?
Buna şükür.
Nasıl et fiyatları? Ucuz mu?
Ucuz ucuz. Yine her şeye göre ucuz abi ya.
He? Ucuz mu? Ne kadar?
Bence ucuz. Ve yüz kırk lira kilosu.
Bir şey değilmiş ya. Kaç kilo al kaç kilo alıyorsun, satıyorsun her gün?
Bence bir şey değil yani. Ya çok satılmıyor yani açıkçası da satılmıyor da. Yani tavuğa göre normal şeylere göre yine ucuz abi.
Öyle mi? Va- Ya birçok şeye ucuzluk.
Ahmet abi. Ha yine ucuz.
Birçok şey o zaman artmış mı? Senin buraya elektrik faturası ne kadar geliyor? Dolapların var.
Dörde düşünüyor abi.
dört bin lira. Şu kadarcık alana dört bin lira elektrik faturası vermek sana zorlamıyor mu?
Evet. Gidiyor abi, gitmez olur mu ya?
Zorluyor mu?
Çok zorluyor.
Peki sen bunu satarken et fiyatına yansıtıyor musun?
Yansıtamıyorsun.
Yansıtamıyorsun değil mi?
Yansıtamaz.
Belli, bunun belli bir şeyi var, fiyatı var.
Öyle bir şey yok tabii canım. Aynen piyasası var böyle.
Vatandaş, senin, senin çevrende yaşayan vatandaştan bahsediyorum. Buradaki vatandaşlar gelip e, etini rahat rahat alabiliyor mu istediği kadar?
Yok abi kalmadı öyle. Ya kalmadı öyle.
Nasıl yapıyorlar?
Yani yirmi liralık, elli liralık, yetmiş liralık.
yirmi liralık et ne kadar ediyor bize gösterir misin?
Kalmadı.
Ya da elli liralık et göster, bırak yirmi lirayı.
Abi elli liralık ne diyeyim ki abi sana ya?
Bir kıyma göster mesela, elli liralık kıyma ne kadar yapıyor?
Gözükmez yani, şu kadar diyeyim ben sana. Şu, şu kadar yani.
O kadar. Yemek yapılabilir mi onunla?
Aynen. Ancak kokusu çıkar işte abi.
Kokusu mu çıkar?
Evet.
Yapma. Evet. Maalesef. Peki memnun musun bu durumdan?
Ya kim memnun ki abi? Kimse memnun değil zaten de. Hak'tan hayırlısı diyoruz yani. Ne yapalım Ahmet abi?
Değil abi.
Hak'tan hayırlısı. Elden bir şey gelmiyor.
Yaş kaç?
otuz abi.
Ne? otuz mu? Var mı çocuklar?
Evet abi. Var iki tane elini öper abi.
İki tane maşallah. Allah'a emanet. Burası senin mi?
Amin abi. Evet abi.
Öyle mi? Nasıl peki? Geçim, geçimini sağlayabiliyor musun?
Ya buna şükür abi gene. Allah'ım bugünden geri koymasın.
Amin.
Ne güldürüyor ne ağlatıyor diyorlar ya. Ne güldürüyor ne ağlatıyor Ahmet abi.
Yani
Elden bir şey gelmiyor abi, yapacak bir şey yok. Ne yapalım keşke.
var. İlk, ilk seçimde elden bir şey gelecek. O zaman e, hepimiz sana muhtaç olacağız kardeşim.
İnşallah abi. Hayırlısı.
Tamam mı? Allah'a emanet. Var mı isteğin?
Yok abi, ayaklarınıza sağlık.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sağ olasın abi, sağ olasın.
Hayırlı işler. Kardeşim hayırlı günler. Evet. Nasıl peki durumlar nasıl?
Durumlar sıkıntılı biraz yani. Valla kim kimle mücadele ediyor bilmiyoruz yani. Kim kimi idare ediyor onu da bilmiyoruz ama yok.
İdare eden var mı?
Şey işte onu da bilmiyoruz. Kim kimi idare ediyor, kim kimi artık kazıklıyor.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal. Fiyatlarda sıkıntı yok da. Gidişat ne olacak? Yani bugün şu, şu bu durum sabitlense sıkıntı yok.
İnsanlar satın alabiliyorlar mı?
Ya alıyor da artık kilodan grama gidiyorlar artık.
Gram gram. Peki geldiklerinde genel olarak ne alıyorlar?
Tabii. Ya genel aslında günlük yediklerini alabiliyorlar. Yani bulguru pirinçli artık hani büyük yere gidip günlük. Bunlar büyük yerlere gidiyorlar. Burada sadece günübirlik yeriz diye domates, salatalık.
Sen?
O da öyle kalmıyor.
Günlük yiyecek.
Evet.
Peki e, senin burada birkaç dolap var.
Günübirlik.
Ne kadar elektrik parası geliyor?
Vallahi bunlar yaktığıma bakmayın, led lambalar var bunların içinde. Makine çalışmıyor aslında.
Çalışmıyor mu? Hadi ya. Bu ne kadar elektrik giriyor buna rağmen?
Yani onu ben bir zamana kadar çalıştırıyorum. Sonra fişini çekip led lamba takıyorum buna.
Oo, buna rağmen ne kadar?
sekiz yüz.
İyi, sen düşünmüşsün bayağı.
E ne yapalım abi?
Doğru.
Led lambayı da devreye getiriyorum ben.
Doğru. Mümkün değil yoksa. Vay.
Yok abi kaldıramıyorum. Yani benim normalde satışıma göre fiyat olarak e, gelecek fatura önemli değil de işte potansiyel düşünce ister istemez ben de kısmak zorunda kalıyorum.
Doğru. Peki şey nasıl? Ee, Bağkur primini falan ödeyebiliyor musun?
Hiçbir şey yok şu an.
Ödeyemiyor musun?
Yok.
Çocuk var mı?
Çünkü var, iki tane var. Zaten bugün çocuk hastaneye gitmiş. Ne Bağkur ne sigorta var diye işlem görmemişler. Tekrar eve göndermişler. Aksi gün bugün. Hiçbir işlem yok.
Para?
Evet, para işte istemişler.
Para?
O da üstüne almamış parayı.
Ne kadar istemişler?
doksan lira şey ücreti istemişler. Muayene ücreti.
Devlet hastanesi mi?
Evet, Yenişehir Hastanesi.
Do- doksan T L muayene ücreti. Yani sen esnafsın.
Evet, hatta bugün de
Bağkur primini yatırıyorsun. Şu anda yatıramıyorsun.
yatırmıyorum, yok.
Ee, ama Bağkur primin bu ara günün devam ediyor değil mi?
Evet.
İnanılmaz ya. Ama doksan lira.
Ve bu
Peki sağlık bedava falan diyorlar.
nerede işte abi bilmiyorum ben şu an ne oluyor ne yaşanıyor bilmiyorum. Hiç anlamıyorum yani.
Hiç anlamıyorsun.
Vallahi hiç anlamıyorum.
Doğru.
Yani ne- yani konuşmak istersin de siyaset de bilmiyorsun.
Evet.
Yani ben ha yani şu çapta bir hiçbir şey anlamıyorum yani ben.
Siyasetle ilgili yok. Yaşadığını anlat.